Evet, Giresun'dayız. Ee, seçime son bir hafta kaldı. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili adayı Ünzile Yüksel Hanım'la beraberiz. Sayın Başkanım merhaba, nasıl gidiyor?
Merhabalar, hoş geldin öncelikle. Vallahi güzel gidiyor, <laughs> iyi gidiyor. Ee, bir kısmına da siz de katıldınız.
Evet.
Giresun güzel. Hem güzel hem iyi olacak Giresun. Yarın sevgili Genel Başkanımız da saat on dörtte Atapark'ta olacak. Bütün Giresunluları da davet ediyoruz.
Genel Başkan yalnız mı geliyor?
Genel Başkan e, yalnız geliyor. E, biz buradayız. Ama program yoğun olduğu için başka bir şehirden buraya gelecek.
Evet. Evet.
E, Giresunlu Meral Akşener'i heyecanla bekliyor.
Evet. Ee, tabii son birkaç gün gel- kaldı ama e, malum biraz e, seçimin e, seyri de biraz e, karşı taraftan, Cumhur İttifakı tarafından çok sağlıklı gitmiyor. E, gerek Giresun'da bir provokatif eylem oldu.
Evet.
Akabinde dün Erzurum'daki olaylar. E, bunları sahada ne gördünüz? Nasıl yansıyor kamuoyuna, halka?
Şöyle, e, biz Türk halkının kendisi olduğumuz için Anadolu'nun, Türkiye Cumhuriyeti halkının ferasetine güveniyoruz. İnsanlar şiddetten bıktı, kavga dilinden bıktı. Onun için sakin ve sessiz olup halk da biz de sandığı bekliyoruz. Giresun'da Gazi Caddesi'nde hakikaten yasaya aykırı, halkı kin ve nefrete sürükleyecek olan bir pankart bir kuruluş tarafından asıldığı haberini aldık. Gittik. Ee, emniyet birimi oraya gelmişti zaten. Lüzumsuz olarak bir saatten fazla süre bekletildi. Onun o saat indirilmesi, asıldığında indirilmesi gerekiyordu. Çünkü hukuka aykırı idi. Vakıf olan bir kuruluşun siyasete, seçime etki edebilecek, insanları kışkırtacak afişler asması hoş değil. Tabii Yüksek Seçim Kurulu toplandı. Kaldırılması kararı çıktı. Teşkilatlarımız oradaydı. Millet İttifakı'nın diğer bileşenleri, tabii Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer bileşenleri de oradaydı.
Paydaşlar.
Kabul edilir bir şey değil bu. İftira çok ayıp, hakaret çok ayıp. Bir de insanları seçim öncesi gererek ne arzuluyorlar, ne bekliyorlar bilmiyoruz. Ama şunu bilsinler ki Çok sakiniz, çok sabırlıyız. on dört Mayıs'ı bekliyoruz. Sandıkta geldikleri gibi sandıkla geldiler, sandıkla gidecekler. Erzurum'daki olaya gelince apaçık bir provokasyon ve emin olun Erzurum Valisi'nin, Erzurum Emniyet Müdürü'nün de bu olaya seyirci kalması bizi çok üzdü. Onlar iktidarın değil, devletin valileri. Ben buradan çok sevgili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu'na ve Erzurum halkına geçmiş olsun diyorum. Yüzü kanamış kadın, o bir nene hatun.
Evet.
Yüzü kanamış, burnu kanamış bir küçük çocuk. Bu bir vahşet, bu bir kalleşlik, bu hakikaten yakışmayan bir şey. Şunu hiç unutmasınlar ki korkaklar her gün ölür, kahramanlar bir gün ölür ama adını tarihe yazdırır. Tıpkı Mustafa Kemal gibi.
Evet.
Bu ülkenin çocukları olarak biz nasıl milli mücadelede sabrettik, kazandık? Bu bir seçim, savaş değil. Ben iktidardakilere, Cumhur İttifakı'nın birleşenlerine sesleniyoruz. Biz hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Seçimler gelir, geçer. Cenazemiz bir, düğünümüz bir. Bu ülke hepimize yetecek kadar var. Tek isteğimiz demokrasi. Tek isteğimiz adalet. Tek isteğimiz milli gelirlerin hakça bölüşülmesi, yandaşlığın, ayrımcılığın ortadan kalkması. Umudumuz var. Hiç kimse umudumuzu kıramaz. Az kaldı diyoruz. on dört Mayıs'ta bu millet ve sevgili hemşerilerim Giresunlular gereğini yapacak. on beş Mayıs'a bu güneş bu ülkeyi saracak.
Evet, tabii esasında halkın gerçek gündemi ekonomi, geçim.
Tabii canım.
Ee, sizin de gerek parti olarak gerekse ittifak olarak e, dezavantajlı kesimlere, memur, işçi, emekli, e, özellikle e, somut e, önerileriniz var, e, paketleriniz var.
Evet. Var. Emekli, evet.
Bunlardan da isterseniz net olarak bir, biraz bahsedin.
Emekli maaşlarının, memur maaşlarının insanca yaşayacak düzeye çekilmesi. Açıkladılar, yirmi bin liranın üzerinde maaş.
yirmi bin beş yüz civarında en düşük emekli.
yirmi bin beş yüz civarı. En düşük olanı insanları fakirlikte eşitlediler. Sayın Bayram, fakirlikte eşitlediler. Ve şuna inanın, şunu da bilin ki Millet İttifakı bu seçimi kazanacak. Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak. Ve Millet İttifakı'nın bileşenlerinden oluşan Cumhurbaşkanı yardımcıları ki iki Büyükşehir Belediye Başkanımız da bunlar içinde yer alacak ve oluşacak olan bakanlıklarda ki çok dillendiriliyor, söyleniyor, bize rahatlıkla söyleyebiliriz. Profesör Doktor <clears throat> Bilge Yılmaz'ın Ekonomi Bakanı olacağı aşikar.
Evet, ekonomi
Tek derdimiz ülkeyi düştüğü durumdan kurtarmak. Ve siz de biliyorsunuz ki Sayın Kılıçdaroğlu açıkladı. sekiz bin beş yüz lira olacak verilen bayram yardımları, ikramiyesi.
bayram ikramiyesi.
Hatta şöyle dedi, deklare etti. Hepimiz deklare ediyoruz. Genel Başkanımız da deklare etti. Kurban Bayramı'nda on beş bin liralarını alacaklar.
Herkes on beş bin lirasını alacak.
Herkes alacak.
Evet.
Niye? Çünkü Ramazan Bayramı'nda verilmeyen eksik kısmı da sekiz bin beş yüz liranın üzerine koyularak Ramazan Bayramı'nda alacak.
Evet.
Kurban kesemeyenler o kurbanları kesecekler. İnsanlara ayda yılda bir gram eti çok görenler iftira atarak, insanları korkutarak ekonomik sorunu çözemediklerini hepimiz gördük.
Evet, e, ayrıca e, Genel Başkanınız da galiba Temmuz'da yüzde elli oranında da bunun yanında ekstra zam verileceğini söyledi.
Evet, yüzde elli. Evet, evet. Yüzde elli Temmuz'da zam verileceğini deklare etti. Ee, yarın Giresun Meydanı'nda da buna benzer açıklamaları duyacağız.
Evet.
Fındığın dört dolar olacağı deklare edildi.
dört dolar oldu.
Sayın Cumhurbaşkanı, daha doğrusu AK Parti Genel Başkanı şehrimize geldiğinde ancak akıllarına geldi, niye yapmadılar diyor. Yani yirmi bir yıldır ülkeyi muhalefet yönetmiyor.
Bu da ilginç yani.
Meydandakilerin de güldüklerini gördük buna. Bir şey çok hakikaten güldüm. Armenit yolunu biz yaptık diyor. Armenit yolu bizim dedemizin dedesinin zamanında vardı. Karadeniz sahil yolu da yetmiş sekizde açıldı.
Evet.
Hatta biliyorsunuz Yaşar Topçu bundan yargılandı.
Evet.
Ve kimse bu milletin aklıyla alay etmesin. Herkes her şeyi biliyor. Mutfakta tencere kaynamıyor. Gençler aç, ekonomi berbat. Bunun çözümü de sandıkta.
Evet, tabii bir de yine dezavantajlı kesim öğretmen atamaları, sağlıkçı atamaları
Evet. İlk etapta yüz bin öğretmen ataması, daha sonra yüz elli bin öğretmenin daha atanacağı garantisi verildi.
atama. Köy okulları galiba açılacak.
Köy okulları açıldı, açılacak. Ziraat mühendisleri, veterinerler o köylere gidecek. Sağlık ocakları, sağlık evi, e, hemşire, ebe ve doktor o köylerde olacak.
Evet.
Yani köyler yaşam alanı haline getirilecek. Aynı zamanda diyoruz, aynı zamanda organik üretim desteklenecek. Fındık kıymetini, değerini bulacak. Bunun dışında gençlere ve kadınlara istihdam alanı açılacak. Aynı proje Giresun içinde hazırlandı Sayın Bayram.
Ee, köylerde Genel Başkanımız ifade etmişti. Köylerde yaşayan, tarım, hayvancılık vesaire uğraşan gençler olsun, çiftlere olsun beş yıl e, Ne derler?
Evet. Evet.
E, sigor- sigortasını e, devlet karşılayacak.
Geri ödemesiz değil mi? Hem destek olacaklar hem de tarımsal desteği devlet karşılayacak.
Tarımsal desteğin yanında. Evet.
Yani köyler yazdan yaza tatil için gelinen yer değil, yaşanabilir, e, ekonomik kalkınmanın sağlanabildiği, daha doğrusu üretim yapılan yaşam alanları haline getirilecek.
Evet. Evet. Peki efendim, son olarak Giresun halkına tabii pazar günü, önümüzdeki pazar günü sandığa gidecek.
Evet.
Giresun halkına, Giresun gençlerine mesajınız ne olacak?
Evet sevgili hemşehrilerim. Ben İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda da milletvekili adayı, öğretmen, avukat Ünzile Yüksel. Yani sizin kızınız. Siyaset yapmamın tek amacı, tek amacı, üstüne basarak söylüyorum, Giresunlu'yu hak ettiği yere getirmek. Onun için projeleri üretip faaliyete geçirmek. Giresun'un gençlerini başını, boynunu siyasilerin önünde eğmemek. Kadınlarımızın, gençlerimizin istihdam alanı sağlayarak il dışına, yurt dışına gitmesine engel olmak. Aynı şekilde şunu da beyan etmek isterim ki Espiye'de sadece Espiye ve Yağlıdere'de yedi binin üzerinde bir yıl içinde gençlerin Amerika'ya gittiğini, Meksika sınırından zorluklarla geçtiğini hepimiz biliyoruz. Anneleri çocuklarından ayıran, oğulları babalarından ayıran bu işsizlik, bu işsizlik gerçekten canımızı acıttı. Düşünebiliyor musunuz? Aile birliğinin de bozulmasına sebep oluyor.
Evet.
Babalarının, annelerinin, büyüklerinin cenazesine gelemeyecek olan bu gençlerin iş için Meksika sınırında Amerika'ya geçme mücadelesinin tek sorumlusu iktidardır. Liyakatsiz yöneticilerdir ve Giresun'u unutan iktidar vekilleridir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz Sayın Vekilim.
Çok teşekkür ediyorum. Oylarını bekliyorum. Kızınızın, ablanızın, hatta annenizin elini tutun. Ben de sizin elinizi bırakmayayım. Çok teşekkür ederim.
Son olarak Genel Başkan'ın mesajını
Evet, evet sevgili Genel Başkanım, yarın saat on dörtte Atapark'ta sevgili Giresunlarla buluşacak ve size hitap edecek. Hepinizi bekliyorum. Lütfen yarın saat on dörtte Atapark'ta buluşalım. Çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz. Sağ olun.